Bir zamanlar küçük mü küçük, sevimli mi sevimli bir kız varmış. Herkes onu çok severmiş. Annesi ona kırmızı bir başlık dikmiş. Bu başlık kıza öyle çok yakışıyormuş ki gel zaman git zaman herkes onu kırmızı başlıklı kız diye çağırmaya başlamış. Annesi bir gün onu yanına çağırmış. Benim kırmızı başlıklı kızım, bu çöreklerle bir tas çorbayı al, büyük annene götür. Zavallıcık çok hasta. Kırmızı başlıklı kız, peki anneciğim demiş. Sepeti almış, yola çıkmış. Kırmızı başlıklı kız ormandan geçerken karşısına kurt çıkmış. Nereye gidiyorsun böyle kırmızı başlıklı kız diye sormuş. Kırmızı başlıklı kız kurdun kötü biri olduğunu bilmiyormuş. Korkmadan yanıt vermiş. Ormanın öbür ucunda oturan büyük anneanneme çorba ile çörek götürüyorum. Kendisi çok hasta da. Kurt hemen şöyle düşünmüş. Ya işte bu çok iyi. Hem kızı yerim hem büyük anneannesini. Kırmızı başlıklı kız şarkı söyleye söyleye, çiçek toplaya toplaya yoluna devam etmiş. Bu sırada kurt kestirme yoldan koşa koşa büyük anneannenin evine varmış. Kim o? Benim ben torununuz kırmızı başlıklı kız. Annemin gönderdiği bir tas çorba ile çörekleri getirdim. Mandalı kaldır da kapıyı açıver. Kurt mandalı kaldırmış. Kapıyı açar açmış, içeri girer girmez kadının üstüne atlayıp yutuvermiş. Sonra büyük anneannenin başlığını giymiş, gözlüğünü takmış. Yatağa girip kırmızı başlıklı kızı beklemeye başlamış. Az sonra kırmızı başlıklı kız kapıyı çalmış. Kurt, kim o? Demiş. Benim büyükanne kırmızı başlıklı kız. Annemin yolladığı çorba ve çörekleri getirdim. Mandalı kaldır da kapıyı açıver. Kırmızı başlıklı kız mandalı kaldırmış. İçeri girmiş. Kurt yorganın altında iyice büzülüp kızı yanına çağırmış. Kırmızı başlıklı kız yatağa sokulmuş. Kurda sormuş. Ne kocaman kolların var büyük anne. Seni daha sıkı kucaklamak için yavrum. Ne kocaman kulakların var büyük anne. Seni daha iyi işitmek için yavrum. Ne kocaman ağzın var büyük anne. Seni daha iyi yemek için.
Kurdun böyle demesiyle kırmızı başlıklı kızın üzerine atılıp bir lokmada yutması bir olmuş. Karnı doyunca uykusu gelmiş. Kurt yine yatağa yatmış, horul horul uyumaya başlamış. O sırada kulübenin yanından bir avcı geçiyormuş. Büyük anneyi ziyaret etmek istemiş. Kulübeye girmiş. Kurdun yatakta yattığını görünce her şeyi anlamış. Hemen bıçağını çekmiş, kurdun karnını yarmış. Kurdun karnını yarınca önce kırmızı başlıklı kız ilişivermiş gözüne. Kırmızı başlıklı kız dışarı fırlayıvermiş. Aha, dünya varmış. Kurdun karnı öyle karanlıktı ki ödüm koptu. Yardımınız için teşekkür ederim. Sonra onun ardından büyük anne de çıkmış kurdun karnından. Kırmızı başlıklı kız hemen bir kucak dolusu taş toplayıp getirmiş. Kurdun karnını tıka basa doldurmuş. Kurt uyandığı zaman kaçmak istemiş. Ama taşlar öyle ağırmış ki karşıdan karşıya atlayayım derken uçurumdan düşüp ölmüş.